Merhabalar, bugün sizlere çıktığı günden beri satış listelerini alt üst eden, son beş yılda da liderliği asla elden bırakmayan Egea versiyonumuzun Cumhuriyet'in yüzüncü yılına özel çıkardığı Limited versiyonundan bahsetmek istiyoruz. Buyurun bakalım. Limited versiyonunda birkaç detaydan fazlası var aslında. Görselliğe çok önem verilmiş. Ön park sensörü, gündüz ledleri, on yedi inç çizgi şeklinde bronz jantlar, parlak ayna kapağı, kapı kolu ve Limited'e özel logosu. İç kısma geldiğimizde kahverengi Ecolator kapı paneli ve ön konsol, aynı renkte Limited yazılı koltuklar ve sürücü koltuğu bel destek ayarı var. Lounge versiyonumuzda da standart olarak sunulan CarPlay özelliğine sahip on inç tablet ekran, dijital klima, kablosuz cep telefonunuzu şarj etme özelliği, cruise kontrol hız sabitleme, Bluetooth cep telefonuyla konuşma özelliği ve otomatik yanan farlar Limited versiyonunda da standart. Adından da anlaşıldığı gibi Limited versiyonu sınırlı sayıda üretilen bir modelimiz. Cumhuriyet'in yüzüncü yılına özel ürettiğimiz sınırlı sayıda aracımızı showroom'umuza görmek için siz değerli müşterilerimizi her zaman bekliyor olacağız. İyi günler.